Evet, yeni bir videodan daha merhaba. Bugün gene muhteşem bir coğrafyadayız. Burası Efes Antik Kenti'nin yakınında olan Boncuk sahilinde. Antik Efes Kanal Projesi'nin olduğu bölge, başlangıç bölgesi. Buradan denizden böyle tekrar eski yıllardaki gibi, binlerce yıl önceki gibi Efes'i denizle buluşturacak proje bu. Bunun kenarında ne yapacağız burada? Böyle. Burası çok güzel bir coğrafya. Burada bugün ormana girmeyeceğiz. Böyle yeşil alanda manguta bitkisi, yani bu, bakın şu rezene dediğimiz bu bitkinin dibinde yetişen bir mantar var. O yüzden bunu ülkemizde birçok insan bilmiyor. Çünkü bu sadece bu bölgede, yani belli bir coğrafyada yetişiyor. Kıyıcıl bir bitki. Sadece kıyılara yakın yerlerde. Çok seçici. Özellikle Selçuk, İzmir Selçuk ilçesi sahilinde yetişiyor ve çevresinde yetişiyor. Başka yetişen yerler de var. Ama özellikle bu alanda yetiştiğini söyleyebiliriz. Yani o kadar büyük ayak izleri ki, yani bunlar domuzsa eğer gerçekten ciddi bir sürü geçmiş buradan ki öyle olduğunu tahmin ediyorum. İşte ortalıkta çamurlu olunca ayak izleri çok rahat anlaşılıyor. Şimdi birlikte bu bölgeyi gezeceğiz. Şöyle ayak izlerini göstereyim size. Yani büyük bir sürü geçmiş ve domuzlar çok iri. Yani gerçekten çok iriymiş. O yüzden böyle dikkatli bir şekilde, açık bir alan olduğu için zaten çok fazla bir risk yok. Çünkü uzaktan bir hayvan varsa da görüyoruz. Bunlar zaten genellikle geceleri aktif olan hayvanlar. Bakalım, eğer çok çamurlu değilse bu arazide mantar arayacağız. Yani havalar çok yağışlı gidiyor. Kanal içinde gördünüz. Su seviyesi gayet yüksek. Ya bunlar çok iyi haberler. Yani gerçekten sevindirici. Malum özellikle bu bölgedeki barajlar boştu. Tahtalı Barajı. Şu 2-3 gündür toprak artık doyduktan sonra dere debileri yükselmeye başladı ve şey artıyor. Yani barajdaki doluluk oranları ciddi şekilde bu hafta yükselmeye başlayacak. İşte bu bitkinin dibinde arayacağız. Yani her tahminim 500-600 taneden bir tanesinin altında oluyor bu mantar. Çok kıymetli, o yüzden çok lezzetli ve çok meraklısı olan bir mantar. Şimdi bunun erkeği var, dişisi var, bir tanesinin altında oluyor ve işi bilenler geliyor buradan motorla, işte hem Kuşadası hem Selçuk'a yakın olduğu için burası. Çok fazla bunun meraklısı var. Gelip topluyorlar. Ben mesela en zor bulunan kuzu göbeği mantarıdır. Ben o mantarda çok iyiyim. Yani gittiğim zaman genelde boş gelmem. Ama bu mangutayı bir türlü ya beceremedim arkadaşlar. Yani çok zor buluyorum. Kilometrelerce yürüyorum. Yani bir iki tane zor buluyorum. İnşallah bulurum ve size de gösterme şansım olur. Bakın arkadaşlar, bu bitki şey değil. Bunu bazıları <laughs> ooo diyor, Arap saçı diyor. <laughs> Bir dalıyor buna. Bu Arap saçı değil arkadaşlar. Hiç alakası yok. Aynı familyadan ama tabii ki alakasız bitkiler.
Yeşillikler de çok iyi. Yani acaba diyorum benim gözler hep böyle yeşillikte olduğu için hani kimi geliyor taş arıyor, kimi geliyor tarihi eser arıyor, kimisi geliyor bir şey arıyor. Hani algıda seçicilik deriz ya. Benim gözler de hep otlarda yani ben şimdi o kadar güzel otlar görüyorum ki burada. Belki de mantarı o yüzden bulamıyoruz. Bugün beynimi şöyle iyice resetleyip bütün dikkatimi bu mantara vermeye çalışacağım. Yani bir tane numune olsaydı elimde. Çünkü rengi de o kadar kamufle ki yani bazen bir arkadaşla geliyoruz. Ben geçip gidiyorum, yani sen bunu görmedin mi diyor. Neredeyse üstüne basacaktın diyor. Yani öyle bir mantar. Neyse, illa bulacağız diye de bir şey yok. Yani bulacağımızın garantisi yok zaten. Bir gezelim bakalım. Neyse, böyle bir muhteşem bir coğrafya. Burayı da böyle göstermiş olalım. <coughs> Bulursak ne mutlu. Soframıza sağlıklı bir ürün koymuş oluruz tekrar. Yani şu papatyaların güzelliğine bakar mısınız ya? <laughs> Bahar geliyor ya. Gerçekten çok güzel. Evet, tarihi bir alanda geziyoruz yine. Ya bu bölgenin hepsi zaten tarihi. Bakın böyle ara ara böyle ilginç sütunlar falan var burada. Kanalda görüyorsunuz bakın. Böyle Efes'e kadar gidiyor bu su kanalı. Şöyle etrafı inceleyelim. İşte böyle mermer sütunlar, kaya mezarları. Yani gerçekten tarih kokan bir bölge. Biz odağımızı yine mantara verelim. Henüz bulamadım. İşte bunun avcıları bunun nerede olduğunu nokta atışı biliyor. Fazla zaman harcamadan gidiyorlar ve oradan topluyorlar. Biz spontane gidiyoruz böyle. Hani denk gelirse bulacağız. Evet, tarihi bölgede gezdiğimiz için bakın böyle sütunlar var ara sıra. Gerçekten çok harika bir bölge. Tarih kokuyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Bu Antik Efes kentine giden az ileride. 1-2 kilometre ileride sağda kalıyor. Bu yolun üzerinde. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani binlerce yıllık bir sütun. Yani bu şu alanda çok fazla böyle mermer yapılar. Yani çoğu harabe şeklinde tabii yıkılmış olsa da depremlerle ve diğer zamanla aşındırıcı faktörlerle şuna dokunmak istiyorum. Gerçekten yani harika bir yapı. Yani tonlarca ağırlığında ki vaktiyle bunun üzerinde tabii ki birkaç tane daha vardı. Bakın arkadaşlar, her taraf mermerler.
Bunu da böyle göstermiş olalım. Şimdi buradan böyle devam edelim. Henüz gözüme mantar çarpmadı. Tabii tek amacımız da mantar bulmak da değil. Böyle sohbet ede ede gidelim. Bugün ne üzerine konuşalım? Yani işte hep sağlıklı bitkiler falan topluyoruz. Sağlık üzerine konuşalım ama yani insanlar şunu karıştırıyor. Yani sağlıklı beslenirsem işte sağlığım yerinde olur gibi. Maalesef sağlık ve işte kaliteli bir yaşam, yani beslenme şekli sadece sanırım %25 bir etki yapıyor. Belki o kadar bile değil. Bunu çoğu insan bilmiyor işte. Diyor ki ben her şeyi en sağlıklısını yiyorum. İşte her şeyime dikkat ediyorum. Yememe içmeme, kaliteli gıda tüketiyorum. Ama bu maalesef yani tek başına etkili olmuyor. Yani değiştiremeyeceğimiz faktörler var. Yani mesela %30 gibi bir genetik faktörü var. Buraya hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. İşte değiştirebileceğimiz şeyler de var. Beslenme değiştirebileceğimizden bir tanesi. Ama burada en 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 önemli olan iki şey var. Birisi uyku. Kaliteli bir uyku. İşte doğru saatlerde yapılacak bir uyku. Bize bir %25'i garanti ediyor. Bu yüzden ben uyku konusunda çok hassasım. Hani erken yatmaya çalışıyorum. 8 saatlik bu uykuyu tamamlamaya çalışıyorum. Tabii her zaman başaramasak da buna dikkat etmeye çalışıyorum. İşte beslenme de değiştirebileceklerimizden bir tanesi. Ama daha önemli bir şey var. Yani stres seviyesi. Yani stresi yönetemiyorsanız maalesef yedikleriniz de çok fazla bir işe yaramıyor. Yani gerçek faydayı sağlamıyor. İnsanlar bakıyorum şöyle mesela burası Kuşadası. Şimdi şehirden gelen çok insan var burada, yani büyük şehirlerden. Allah'ım yani bir koşuşturma, bir stres, bir yani burada bile bunu devam ettiriyorlar. Yani korna çalmalar, <laughs> trafikte acele etmeler, işte stres yönetemiyoruz arkadaşlar ya. Elimizde olmayan faktörlerle belki de. Bunu yönetemediğimiz zaman da maalesef diğer çabalarımıza çoğu boşa gidiyor. Yani stresi nasıl yönetebiliriz? Yani bunu bazı şeyleri maalesef elimizde olmuyor. Yani doğru bir iş seçimi, mesela doğru bir eş seçimi, bunları yapamazsak hayatımızın geri kalanında maalesef stres yaşıyoruz. Yani mesela diyelim sevmediğimiz bir işi yapıyoruz, sevmediğimiz bir okulu okuyoruz. Sonra ne oluyor? Sevmediğimiz insanlarla ya stres içinde yaşıyoruz ya da işte maske takmak zorunda kalıyoruz. Olduğumuz gibi görünmeden yaşamaya çalışıyoruz. Bu da ne yapıyor? Kortizol seviyelerimizi çok yüksek tutuyor. Bu da maalesef vücudumuza çok zarar veriyor. O damarlarımızı, kalbimizi mahvediyor.
Maalesef bu da erken yaşlanmaya, sağlık sorunlarına neden oluyor. O yüzden rahat olacağınız işleri yapın. Kendinizi strese sokacak şeylerden uzak durmaya çalışın. Ha, bu her zaman mümkün mü? Değil. Ama dikkat edelim. Yani bunlar da önemli. Mesela bu doğaya gelmek bu stres seviyesini ciddi oranda aşağı çekiyor mesela. Ben bunu bariz bir şekilde hissediyorum. Yani geldiğimle gittiğim an aynı olmuyor. Mesela geçen gün denize girdim. Denize girip çıktıktan sonra şimdi kış gün denize mi gireceğiniz? Giriliyor. Yani stres seviyesi %40 direkt olarak düşüyor. %40 da az bir seviye değil arkadaşlar. Çok ciddi bir seviye. Yani onu çok bariz hissediyorsunuz. Böyle çok mutlu, güler bir şekilde çıkıyorsunuz. Burada bir şey gördüm. Bu ne? Bunu büyükbaş hayvanlar bir kısmını yemiş ama soğana benzettim. Bir bakacağım. Bildiğiniz soğan bu. Ama yani yaban soğana da benzemiyor. Bu sanki hani böyle bizim pazardan aldığım soğana benziyor. İlginç yani, bu doğada çok karşılaştığım bir şey değil. Bir köklerini görmek istiyorum. Bir tanesini bir inceleyelim. Neyse, bu burada kalsın. Bunu yerinden etmeyelim. Belki doğa için önemli bir bitkidir. Yani burada kalsın bu. Zaten soğan yerlerimiz var bol miktarda. Oradan gider toplarız. Salep bitkisi görüyorum. Böyle yeşillik açık alanları çok seviyor. Henüz çiçek de değil ama onları görüyorum. Ha, ne diyorduk? İşte dün mesela, dün müydü? Denize gireceğim. İşte birisi gelmiş. İşte herkese de denize gir diyemiyorsun. Ya işte çok tavsiye ediyorlar, çok sağlıklımış falan soğuk suda yüzmek. Ocak ayındayız. Şimdi adam gelmiş. <laughs> Yani yazdan beri girdim mi dedim. Yok hiç girmedim dedi. Yani baktım titriyor yani. Baya baya titriyor. Suya ilk adım attı. Yani dedim siz girmeyin isterseniz dedim. Neden dedi. Dedim yani iyi hissetmiyorsanız dedim girmeyin ama siz giriyorsunuz dedi. Ya biz giriyoruz da biz sürekli girdiğimiz için <laughs> bizim durumlar farklı. Yani vücudu buna alıştırmak lazım. Şimdi siz yazdan beri girmediyseniz giremezsiniz. Sen şimdi zekatlı keçi gibi titriyorsun orada. Nasıl olacak yani, nasıl gireceksin? Nitekim biraz daha denedi. İyi ki de bizi dinledi, girmedi. Yani girseydi Allah korusun kalır falan orada. O yüzden de hani böyle insanlara bunu öneriyoruz ama hani bunu vücudu alıştıra alıştıra yavaş yavaş yapın. Yani birdenbire böyle işte hiç sen Eylül'den beri denize girmemişsin. Ben geleyim denize gireyim. Onu biraz zor yaparsınız. Zor olur. Yani yaz gibi değil. Ama alıştıktan sonra gayet güzel. Hiçbir şekilde öyle bir üşüme olmuyor. Zaten kahverengi yağ hücreleri de arttığı için bunlar vücudu çok hiç titremeden 300 kat daha fazla ısıtan hücreler. Bunu sağladıktan sonra girelim. Yani ben mantar mı arıyorum, ot mu bakıyorum? Yani bir türlü <laughs> şunu başaramadım ya. <clears throat> Hani bir süre mantar bulamayınca bu sefer farklı şeylere odaklanıyorum.
Bu mantar da zaten çok nadir bulunan bir şey. Bir yerde bir pas geçersek bir daha bulamıyoruz. Yani pazarda falan 600-700 liraya satılan çok lezzetli mantar. Hani parasını da geçtim. Sağlık, şifa değeri ve lezzeti çok fazla. O yüzden bulmak istiyorum. Ama olmuyor arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlar buluyor. Yani çaba da harcıyorum. Ha, bulamıyorum. Yani şimdi <laughs> yani yola besmeye de çıkıyoruz. Bu ilginç bir şey arkadaşlar. Yani yukarının algoritması bu şekilde çalışmıyor. Yani geçen gün balığa gittim. Yani biz besmele çekiyoruz, atıyoruz falan. Şimdi adam biri var. <laughs> İsim de vermeyeyim. <laughs> Burada tanınan biri çünkü çok iyi balıkçı. Yani adam atıyor. Hatta hazırlık yapmaya başladı. Malzeme hazırlıyor işte. Balık pişirecek teknede. Usta dedim daha yakalamadım falan. Yok yakalayacağım dedi birazdan dedi. Ondan sonra <laughs> çıpra dedi, çıpra yapacağım. Ne yapacaksın dedim. Çıpra yapacağım dedi. Çıpra da yani öyle ha deyince gelen bir balık değil. 10 kere balığa gidersiniz. Hayatında hiç çıpra yakalamayan var. Bayağı da büyük bir tepsi yapıyor. Ama ilginç dedim yani. Neyse adam bir attı. Yani bir de bir çıpra. Bu ufak ya dedi. Daha büyüğü dedi. Birazdan dedi yakalarız. Onu da dedi 3-4 tane yapmamız lazım. Teknede kalabalık bize de yedirecek yani sağ olsun. Hakikaten adam 10 dakika içinde 3-4 tane çıprayı yakaladı. Ya <laughs> şimdi <laughs> hani dedim ya biz besmele atıyoruz falan. İşte algoritma böyle çalışmıyor. Adam getirmiş, çok güzel bir rakı getirmiş. Böyle kalite bir rakı belli yani, böyle boz renk. Mezesini falan koymuş masaya. Tek başına sabah çok erken gelmiş, 4'te masa yapmış. Ama arkadaşlar Allah'ın en çok sevdiği kul bence yani, bence değil ya zaten öyle. Hani işini en iyi şekilde yapanlar. Adam gitmiş geceden balığını almış. Bir güzel buzlamış. Ondan sonra en iyi balığı almış yem olarak. Buranın yerli hamsisini. Başka da yem getirmemiş ya. Bende 3-4 çeşit yem var. Adam sadece ve sadece hamsi getirmiş. Ben ne yaptım? Ben de hamsi aldım. Ben üşendim. Öğlenden aldım. Tuzladım. Balık oldu taş gibi. Şimdi o balık bana mı gelir, <laughs> adam mı gider? Adam 3-4 tane takım hazırlamış. Midyeyi almış içine daha akşamdan. Gömmüş yani oltanın takımın ucuna. Çıpranın sevdiği bir şeydir. Onu bile hazırlamış yani bir gün önceden. Hani öyle karides, marides, kalamar bendeki olan yemden hiçbir adamda yok. Adam atıyor çıpra, çekiyor çıpra. <laughs> Teknede 30 çıpra var, 25 tanesi bu arkadaşta. Yani <laughs> dedim ki demek ki bu algoritma böyle çalışmıyor. <laughs> Yani Allah Teala diyor yani ben en çok işini iyi yapan kullarımı severim diye. İşini en iyi yapanları seviyor. Yani bu arkadaş da en iyi işte oltayı getirmiş. Ne bileyim malzemeleri gerçekten çok iyi. Nitekim de o arkadaş bol bol çupra yakaladı. Ha, biz de balık yakaladık ama <laughs> ben de işin doğrusunu söyleyeyim, bir tane bile çupra yoktu. Ve bu arkadaş 2-3 tane çok az balık yakalayan vardı, yakalayamayan. Ben gayet iyi balık yakaladım çupra olmasa da. Onların hemen hemen hepsine birer tane ufak ufak böyle çupra verdi. Yani dedim ki <laughs> demek ki adam cömert bir adam. Hem cömert hem işini iyi yapıyor. Yani arkadaşlar işte İşte adam rakı içiyor, ben içmiyorum. İşte ben şöyle yapıyorum, <laughs> böyle yapıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Algoritma böyle çalışmıyor. Ödüllendirme sistemi maalesef böyle değil. Bunu da anlamış olduk. Yani neyse. Gezintimize devam edelim. O yüzden yaptığımız işi en iyi şekilde yapmaya çalışalım. Benim buradan çıkardığım kısa ders bu. Evet, bunu da anlatmış olduk. Şöyle devam ediyoruz. Mantar bulamadık ama o kadar güzel kokular ve doğa eşliğinde gidiyoruz ki. Yani muhteşem bir yer. Gerçekten kuş sesleri. Bakın. Yani İsviçre Alpleri gibi ya arkadaşlar. Burada bir güzel bir çiftlik var. Daha ileri gidebileceğim bilmiyorum. Bu arkadaş buraya dikenli bir, dikenli demeyeyim de yani şey koymuş. Elektrikli tel koymuş. Ha, düşük bir akım. Domuzlar falan girmesin diye muhtemelen. Yani Allah'tan köpek falan yok. Bakın şu ineklerin güzelliğine bakar mısınız? Hayvanlar yani. Evet, çayırlık bir bölge. Yani büyükbaş hayvanların özellikle beslemesi açısından gerçekten çok güzel bir bölge. Şimdi buraya kadar da geldik böyle. Ne yapalım? Zaten mantar da yok. Dönelim diğer tarafa doğru gidelim. Olmazsa. Ha, geçeriz buradan. Sorun değil. Ama gerek var mı? Bilmiyorum ya. Bakın şu karşıda Efes Antik Kenti de gözüktü zaten. Şöyle göstereyim. Evet. Su kanalı. Bu su kanalı kısa bir süre sonra stabil edilecek. Kanal tamamlandığında <clears throat> böyle sandallarla, gondollarla, teknelerle oraya ulaşma imkanı olacak. Evet, şöyle dönelim artık bu tarafa doğru. Evet, mantar bulamadık. Aslında bakın mantar var ama yani benim aradığım mantar bu değil. Bu çim mantarı. Ya beyaz mantarlar riskli arkadaşlar. Yani o riski almaya değmez. Ölümlerin ve karaciğer yetmezliğine kadar giden sağlık sorunun en büyük nedeni beyaz bir mantar biliyorsunuz. Ölüm meleği denen, işte köy göçüren denen. O yüzden o riski almaya değmez. Yani sadece biz bildiğimiz manguta gibi, çıntar gibi, kuzu göbeği gibi, işte mor çinçili. Hani onların sahteleri var, benzerleri. Ama onlar toksik düzeyleri öyle öldürecek ya da sizi işte karaciğerinize zarar verecek düzeyde değil. Onları tüketebilirsiniz. Zaten onlar da kolay kolay yanılma şansınız da yok. Ama tabii mantardan anlamıyorsanız hiçbir şekilde toplu mantar tüketmeyin. Bu notu da düşelim. Bakın bu ısırgan otu. Şifa dolu bir bitki. Yani ne arasanız var ya gerçekten. Gerçekten müthiş bir coğrafya. Şimdi burada hayvanlar da gezdiği için toprak da gübreleniyor bir yandan. O yüzden de bakın burada hindibarlar. Yani aklınıza gelecek işte ne bileyim böyle salep dediğimiz bitki. Her şey var. Yani gerçekten müthiş bir bölge. Evet. Bu videodan bu kadar diyelim. Biraz da uzun oldu zaten. Evet, yeni videoda görüşmek üzere.